Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Y S K'nın aldığı kararlar ve bu kararların sonuçları. Şimdi e, hatırlayalım, e, Y S K C H P'de C H P İstanbul Kongresi'nin yapılabilme kararı aldı ve bugün saat bir otuz gibi e, yapılan itirazlara da artık seçim başlamıştır, başlayan seçim durdurulamaz diye yanıt verdi. Aynı Y S K, bunu çok net hatırlamamız gerekiyor. Mühürsüz oy kullanımı itirazı, C H P bu itirazı yaptığında seçimin devam edeceğini, bu oyların da sayılacağı kararını almıştı. Yani o dönemde ortalıkta ciddi siyasi çatışmalara neden olabilecek bir karar almıştı. Şimdi yine benzer bir karar aldı. Bu sefer C H P içinde C H P'nin ötesine de sıçrama potansiyeli taşıyan bir karar aldı. Çünkü daha önceki bir mahkeme kararıyla bu e, kongre, bu İstanbul seçiminin yapılamayacağı kararı almıştı. Bu kararı geçersiz hale getirdi bir tür. Ama geçersiz hale getiremeyeceği bir konu var Y S K'nın. Nedir o? Bu e, İstanbul Kongresi yapıldığında düzenleyicileri, yöneticileri vesaire konusunda alınabilecek cezai uygulamalar. Bunu geçersiz hale sokamaz Y S K. Ve bunun sonucunda bu cezalar geldiğinde bir siyasi çatışmanın daha önünü açılmış olacak. Şimdi bir de bunu Türkiye'nin bugünkü siyasi durumuyla ilgili değerlendirmeniz gerekiyor. Dış politikayla birlikte değerlendirmeniz gerekiyor. Bunu ne zaman yapacağız? Bunu Cuma günü canlı yayınımızda yapacağız. Takipte kalın lütfen.